Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, öyle bir muhabbet oluyordu. Dediler ki eski renkli köşk gibi yerler yaptın, renkli renkli böyle. E, peki modern olarak farklı bir şey yapabilir misin? Yine renkli renkli olsun. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Tabii ki dedim, neden olmasın ya? Hemen yaparız. Ne yapsak dedim öyle bir fikir olarak kafamda. Düşünürken düşünürken altında dedim dere gibi bir şey aksın, böyle içinde balıklar olsun. Canı sıkıldı mı tutarsın yersin. Bir de dedim renkli renkli odacıklardan oluşan değişik bir şey olsun. Merdiveni olsun kocaman falan, böyle derken derken bir baktım. Hemen vay! Rengarenk küplerden oluşan bir bina. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane ev. Vay! Altta da böyle. Baksana şuna. Balıklar var. Dere akıyor. O renkli renkli. Absolitler. Somonlar. Her çeşit balık var. Sesi de çok güzel. Dinlemesi güzel değil mi? Şuraya bak. Şırıl şırıl şırıl. Bak hopluyorlar, zıplıyorlar. Bak. Oltayı alıp gelmek lazım. Denesek mi acaba? Olur mu ki? Nasıldı? Hiç balık tutmadım daha önce. Nasıl tutulduğunu da bilmiyorum. İp falan gerekiyor mu acaba? Olta var mı ki hazır? Var mıydı? Sanki öyle bir şey gördüm ama dur bakalım. Ee, sopa var burada. Olta, olta, elma. Bunlar ne işe yarıyor mesela bilmiyorum. Burada kılıç var. Silahlar. Değil. Burada kayış var. Aa, olta var. Olta var da. Aa, çarpık mantarlı olta diyor. Havuçlu olta diyor. Nasıl ya? Balıkları havuçla mı yiyor?
Aa, dur bakalım nasıl olduğunu bilmiyoruz ama bakalım. Deneyelim. Şimdi mesela havuç olmaz herhalde. Olta. Tamam. Aa, atıldı. Yok tutsaydı bir de. Ciddi mi? Biraz uzağa atayım. E, yem takılmıyor ki bunlara. Dur dur. Yemli oltayı alalım. E, bu atılmıyor. Havuçlu. Bu da atılmıyor. Bu atılıyor ama balık gelmiyor ki. Pişt, pişt. Balık balık balık. Ee, nasıl tutuyoruz? Buna yem takılıyor mu ki acaba? Bilen arkadaşlar yorumlara yazabilir mi? Ben ilk defa balık tutacağım. Da karşı kıyıya mı gitti? Ne yapıldı olta? Şöyle aşağı atayım. Attık. Bakalım. Yemsiz mi tutuluyor ki balık? Hiç gelen giden yok. Eve bakacaktık biz. Balığa takıldık ya. <laughs> Kızmıyorsunuz değil mi? Ee, nasıl olacak ki? Bak bu da çıkmaya çalışıyor. Buradan mı atsam acaba? Atıyoruz. Ya yem filan mı takılacak acaba? Nereye gitti oltanın ucu ya? Bir tane balık yakalasaydık bari. Yok ya. Yakalanmıyor. Neyse sonra bakarım ben ona. Şimdi nerede kaldık? Evde. İşte böyle. Mavi, sarı, beyaz, kırmızı. Portakal rengi. Evde insanlar var. Yatak var, sandıklar var. Fırın var burada galiba. Oturma yeri var. Burada bakabiliriz.
İçeride arkadaş yatacak galiba. Burada sandıkları var. Al ben sana olta vereyim bir tane. Bir de havuçlu olta da vereyim. Mantarlı olta da vereyim. Vereyim hepsini işte, tutarsın. Heh. Böyle tablolar var. Yatak var. Oturma yeri var. Değişik. Oha. Üst kat merdivene bak ya. Çok uzun. Ha, suda zıplıyor. Böyle yukarıya. İkinci kat. Burada da bir kişi var. Bunlar bir kişilik galiba. Burada da öyle çiçeği falan var. Oturma yeri var. Sehpası var. Ee, bayağı yüksek ama. Evet. En üst katın manzarası güzel olur. Vay. Her yeri görünüyor. Hamburgerciyi görüyoruz, itfaiyeyi görüyoruz, yeşil evi gözüküyor. Aa, yan tarafta banka var. Uçak gözüküyor. Ben Vedat, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Değişik videolar yapmaya devam edeceğiz. Değişik evler. Acaba sırada ne var? Ne yapsak ki? Siz yazabilirsiniz. İstediğiniz bir şey varsa yapmaya çalışırım. Yukarıda da ejderhalar mı var? Ne? Uçuyor bir şeyler. Bir bakalım mı neymiş? Komşu. Oo. Aa, gözlere bak be. Şşş. Ne yapıyorsun? Isırıyor mu? Oo, kanatlara bak. Sesi de çok kötü be. Korkunç korkunç. Evi beğendiniz mi? Her seferinde değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizler için. Siz de yapabilirsiniz.
Televizyon seyrediyor. Abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.